Sohbet etmek istiyorum. Aslında sohbetten ziyade bir şey itiraf etmek istiyorum diyeyim.
Allah sevgisi. Gördün mü?
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten böyle suyla ilgili olan bir şey falan her eve lazım. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben yengem e, ameliyat oldu, onu ziyarete geldim ve onların balıklarını size göstermek istiyorum. Çok güzel değil mi? Çok beğendim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim Allah'a şükür. Bugün bir çalışma vlogumla yine karşınızdayım. Şimdi ders çalışacağım ama ondan önce biraz sizinle sohbet etmek istiyorum. Arkadaşlar, aslında sohbetten ziyade bir şey itiraf etmek istiyorum diyeyim. <sighs> Allah, bunu kabul etmesi de zordu. Şu an dile getirmesi de zor. Bu üç gündür falan böyle fark ettim. Nasıl fark ettim onu söyle, itiraf ediyorum. <laughs> Şimdi size itiraf etmeye vakti. Ben bir telefon bağımlısıyım yani. Evet. Bunu itiraf ediyorum, artık rahatladım. Yok değilim falan oldum. Nasıl oldum ben fark da etmedim. Ama şeyi fark ettim. Zaten matematik sorusu çözüyorum dedim. İşte problemler, temel, bir adımda temel problemler ya da rasyonel sayılar işte. Zaten matematik çözüyorum. Açayım bir şey izleyeyim, açayım bir şey dinleyeyim. Podcast'ten falan böyle oldum. Sonra dedim ki hmm, yani demek ki ben farkında olmadan gerçekten telefon bağımlısı olmuşum. Bunu fark ettim. Ha deseniz ki Instagram'da çok takılıyorsun falan. Hayır, öyle şeyler de yok. Ee, YouTube'dayım. Desen ki evet telefon elinde sürekli de içerik paylaşıyorsun falan desen. Hayır, haftada bir ya da iki tane. Bir hatta bu aralar. Siz de benimle aynı durumu yaşıyor musunuz bilmiyorum. Yani ilk başta bunu kabul etmek gerçekten güzel. Ben evet ben şu an telefon bağımlısıyım dediğimde biraz daha rahatladım. Ee, çözüm olarak da diyorum ki yani işte tuşlu telefona falan geçmek hiçbir şey değiştirmeyecek. Çünkü iPad de var, bilgisayar da var. Yani ya da internet bağımlısı mı oluyor artık, her neyse. O yüzden artık bunu dile getirdiğim için daha rahatım ve bunu bırakacağım için size dile getiriyorum arkadaşlar. Değil mi? Yani bunu bıraktığım için hatta şu an size söyledim ve artık bıraktığım için şu an rahatım.
Eğer sizin de böyle bir durumunuz varsa erkenden tespit edin. Hatta şey diyorlar. İşte matematik sorusu ya da bir ders anlamak için, için bir tarafta müzik dinleyin falan diyorlar. İşte daha iyi anlıyorsunuz. Beynin o zor, zor dersi size daha kolay öğrenmenizi sağlıyor. Örneğin böyle müzik ve eğlenceli bir şeyle bağdaştırmak. Ama kalkıp oradan şey yaparken de podcast dinlemek ne bileyim yani. Bu da bence doğru değil diye düşünüyorum. Eğlenceli mi eğlenceli? <laughs> Ama şey oluyor bakın. Orada mesela diyorsun ki ay şunu değiştir. Yani şunu dinleyeyim falan. Yani o sıkıntı. Öyle yapmayın. O yüzden bunu dile getirmek için rahatım. Ders çalışacağım. Şu an üstü sayılarda video izleyeceğim. Mehmet Bilge Yıldız'ın. Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. <coughs> Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben Mehmet Bilge Yıldız hocamızın videosunu iki nokta otuz x ile izliyorum. Şöyle ben bütün hocaların ikisi hocaya göre değişiyor. İşte hepsini denenme yanılma yoluyla falan. Örneğin Mehmet Bilge Yıldız hocamız çok hızlı konuştuğu için o yüzden işte iki otuz, iki nokta otuz beş de değil. İlla iki otuz olacak. Ben onu öyle anlayabiliyorum. Ha mesela bazen çok dikkat kestiğimde onu indiriyorum. İşte bir buçuğa falan öyle dinliyorum. Yani o kısmı sonra tekrar o eski haline getiriyorum. Ve bu hocalarımızın farklı farklı dinleme yani bir, bir X'te ben dinleyemem bütün şeyleri. Ben normalde bir şey dinleyemem, bir X'te dinleyemiyorum. Netflix'te bir şey izlediğimde de bir buçuk X'te izliyorum. Gerçekten <laughs> ya çağımızın hastalığı aslında. Ancak bir sinemaya falan gideceksin ki böyle yavaş yavaş izleyeceksin. O anın tadını çıkaracaksın. Ya da bir tiyatro. Çok güzel olurdu. Böyle bir fırsat yok burada. Neyse. Şimdi Ahmet Uğur Karakuzu hocamız İnkılap e, tarihi programını yayınladı. Ben, ben Instagram'da paylaştım ama Instagram'da paylaştığım için Instagram'dan takip etmeyenlerin de haberi olsun. Şimdi tarihten neredeyiz onu da söyleyeyim size. Osmanlı kuruluş ve yükselme kısmının sorularını çözeceğiz. Burada arkadaşlar ben size bunu söyledim. Bakın sıra sıra bu tarih tarih. Bu da benim aynı gün içinde o soruları çözmem ya da aynı gün içinde o tarihler içinde o kitaplardaki soruları çözmemi beklemediniz herhalde. Bilmiyorum yani şunu söyleyeyim de çünkü e, zaten ve sorumluluk sahibi evli çocuğum olduğu için asla bu böyle yapacağım da bugün bunu çözeceğim falan böyle bir şey mümkün değil. Ve bunun bilincindeyim yani. Ama sadece yine de yazarken çizelge oluştururken tarihlerini yazdım. Örneğin bu bitecek. Şu sona kadar gelince zaten genel tarih videoları bitecek. Arkası da inkılap tarihinden başlıyor. O yüzden iyi yani. Şöyle de göstereyim. Hatta şunu da işaretleyeyim. Şurada Ramazan Hoca'nın soru bankasından da çözmüştüm. Onu da böyle bir tik attım. Şimdi ne yapacağım? Üslü sayıların videosunu izleyip tarihe tekrar geçeriz. Soru çözümünü yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zaten ben ne yapıyordum? Paragraflarımı sabahtan gündüzden çözüyordum. Haberiniz olsun. Yine zaten şu kitabımı bitirmek istiyorum. Yani ben e, şu an şeyini düşünüyorum. Yani elimdeki yarım kalan bütün kitaplarımı falan hepsini bitirmek istiyorum. Örneğin mesela bakın şöyle bir kitabım var. Şu kadar kalmış. Örneğin bakın Akar Hoca'nın kitabı var bende.
Şu kadar yani şu kadar çözdüm, bu kadar kalmış. Paragraf soru bankası. Bunu çözeceğim. Mesela bakın Akıl Hoca'nın şu kitabı var. Şu kitabı da bitmiş. Yani bitmiş derken şuralar falan çözülmüş. Sadece şu. Ee, sözel mantık kısımları kalmış. Yani bir belki on soru, belki beş soru var yani. O sözel mantık kitabı yapınca bu kitap bitecek. Önceden çözüp yarım kaldığım kitaplar. Yani bunları böyle böyle bitirmek istiyorum. Bir de arkadaşlar kitap bitirmenin duygusunu yaşamanız lazım. <laughs> Yani kitap bitirmenin duygusu gerçekten güzel. Şu kitap bitti, alıp kaldırmak falan gerçekten güzel bir duygu. Neyse çok konuştum. Hadi derse geçelim. Derse başlamadan şunu göstereyim. Böyle çevrimiçi. İlk defa bunu deneyeceğim. Yeşil diye aldım. Artık arkadaşlar hayatımızda böyle atama yeşili, yeşil olan her şeyi alıp yiyin, giyin. Ee, bir arkadaşımız yeşil şal almamı söyledi. Atama yeşili ondan alacağım inşallah. Fırsat bulamıyorum. İstediğim tonu bulamıyorum bu arada. Şöyle bir yeşil. İzlerken bunu yiyeceğim. Farklı bir tadı var. Pesto aromalı. Bilgisayarın biraz şarj olmasını bekliyorum. İzle. Bakın şimdi izlerken bunu yiyeceğim ama bir de şöyle sağlıklı yulafım var. <laughs> Gerçekten e, bu abur cuburları falan bırakmak istiyorum artık. Yani sağlıklı bir hayat <laughs> sürmek istiyorum. Düzenli spor yapmak istiyorum. Açılmıyor. Neden? Öyle. Sizin de istediğiniz şeyler var mı? Bir de şunu da söyleyeyim. İstediğiniz şeyleri atanacağım, şunu yapacağım demeyin asla. Yapın. Sen, sen zaten atanacaksın. Siz zaten atanacaksınız. Anladınız mı? Mesela benim sağlıklı beslenmem ya da spor yapmam. Ben zaten atanacağım. O kafaya girin. Yani psikolojik olarak da, manifest olarak da. Atanmak için yaptığınız her şeyi şu an yapın. Ben sonunda açık kalmış, onları göstereyim. Gidin. Çocuğum izliyordu. Anne tablet, anne tablet. Laptopumuza tablet diyoruz. Oynatma listelerime giriyorum. Ben direkt böyle izlediğim hocalarının falan o, e, oynatma listesini kaydediyorum ki her seferinde sürekli girip aramayayım diye.
O doğru değil. Almak zorunda değilsiniz ki arkadaşlar. Zorunlu mu kitap alıyorsunuz yani?
Evet hocam. <laughs> Mehmet Hoca'nın yine yargı dağıttığı kısma gel denk gelmişiz. Bakın direkt açıktı zaten.
Üçlü sayılar karşınızdayız. Buraları ben dolduracağım şimdi. Bu bölümde çok soru yok.
Direkt bu böyle sabit.
Bir tane sorumuz var sadece. Son özellik var.
Ha bu arada
Şimdi burada buraya
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, internetiniz azsa premium'a geçin. Yani istediğiniz videoları indirebiliyorsunuz. Sonra istediğiniz zaman dinleyebilirsiniz. YouTube Premium'a geçin yani. Bir de böyle X fazla X yapabiliyorsunuz. İşte yükseltebiliyorsunuz. O size kalmış. O indirme için internet az olanlar için işte bir yerde Wi-Fi bağlanır. İndirir istediklerini. Evde gider dinler. Sonra onları siler. Tekrar başka bir şeyler indirir. Tekrar bir Wi-Fi'ye bağlanır. Bunu yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bir de yani bu premium'dan sevdiğim ve buna geçmemi sağlayan şey, bunu da söyleyeyim. Geçmemi sağlayan şey, eşim öğrenci olarak olduğu için öğrencilerde indirim vardı ya ilk başta, onda, onu kaydettim. Onun üzerinden kaydettim. <laughs> O ayrı mesele. Hani öğrencilere falan indirim oluyor bu arada. Onu da bakmanızı isterim. Ha, geçmemin sebebi <laughs> geçmemin sebebi şu. Reklam girmiyor. Giriyorsun direkt reklam girmiyor. Reklam işte o en heyecanlı ya da en odak verdiğin yere dıt, araya reklam girmemesi çok güzel. İşte bekliyorsun işte orada on beş saniye ya da doksan saniye kimi zaman ne bileyim bekliyorsun. Yani beklemek olmadığı için zaten zamanımız değerli olduğu için geçin. Hiçbir şey yapamazsam ne alayım desen YouTube Premium al. Orada bile soru çözüm videolarını izlersin. <laughs> Kitaptan ziyade. Çözmek ayrı da. Neyse. Hadi ben derse geçiyorum. İlk videoyu izledim. Biliyorsunuz ki benim yedi temel adımda ilk üç adımı çözdüm. Dördüncü adımda o konuya gelince, yani üslü sayılar artık hangi konusuysa oraya gelince oradan sonra devam etmeyi planladığımı söyledim. Yani şu an yedi adımda temel problemler kitabındaki üslü sayılar kısmını çözeceğim. Yani dördüncü adımı çözeceğim. Aslında bugün bitirsem süper olacak. Yani gündüzden bahsediyorum. Onu çözeceğim. Bir günde bitiremem diye tahmin etmiyorum ama bitirirsem süper olur. Neyse öyle onu, onu çözeceğim. Onunla devam edeceğim. Ondan sonra kitaba geçeceğim. Tekrar bu çözümleri falan diğer videolarını izlemeyeceğim. Takıldığım yer olursa onu izleyeceğim videodan. Böyle bir plan düşünüyorum. Üst sayılardan haberiniz olsun. O zaman şimdi ne yapalım? Tarihe geçeyim. Planımı size söyledim. Bu arkadaşlar bir de şunu göstereyim. Ee, şey kalemi bulamadım. Yeşil kalemi bulamadım. Ee, kırmızı kalemim de bozuldu. Yani tık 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 yapmıyor. Bozuldu. Bu kaleme geçtim. Ne varsa eskide var. Çünkü bu benim lise kalemim. Yani liseden beri kullanıyorum. Baya böyle eski. Çok eski bir kalem. Evet. Üniversitede kullandım bir dönem. Öyle kaldı. Yani tarihi eser. Tarihe geçiyoruz. Şimdi bakalım. Tarih, kuruluş, yükselme. Yargı Soru Bankası yazmışım. Bunu çözeceğim. Bu kitabı çözeceğim ama fazla bir şey merak ettiğim için.
Hmm, tamam. Ee, şimdi bu kitaba geçeceğim ama bu kitaba geçmeden önce bakın. Görüyorsunuz. Şu kısımların boş. Yani şu arada bir boşluk var. İşte Osmanlı kuruluşunun benim çizelgem var ya, tekrar çizelgem yedi gün, işte üçüncü gün, yedinci gün, on beşinci gün falan. Bu arada gerçekten o çizelge çok işe yarıyor. Tekrar çizelgesinden bahsediyorum o videomda da. Sizin çok iyi aklınıza kalmasını sağlıyor tekrar çizelgesi, haberiniz olsun. Yani ilk şu an bunu çözeceğim. Türkiye tarihi çözmüşüm. İlk, ilk ilkini çözmüşüm. İkincisini de çözmüşüm. Üçüncüsünü çözmemişim. Evet. bir iki çözmüşüm ama buraya işaretlemediğimin sebebi e, yanlış kontrollerini yapmadığım için. O yüzden buraya işaretlemedim. E, yanlış kontrolünü yapacağım. Üçüncü testi de çözeceğim. Böyle tık tık tik atacağım. Bu kitabı bitirip sonra bu kitapla devam edeceğim. Ramazan Hoca'nın şu kitabı, şu konuları bitti. Gördüğünüz gibi Ramazan Hoca'da ise on dokuzuncu yüzyıl devresine gelene kadar şunu şöyle kaldırıyorum. Bunun yanlış kontrollerini yapalım. Sonra son testi çözelim. Hadi geçelim. Bu bitti. Şükür. Onu bıraktım. Şimdi bunu çözeceğim. Bu soruları bugün bitirirsem çok güzel olacak. Eğer bugün kitap bitirirsem hemen video editlemeye geçeceğim. Yetişemezsem de video editleyeceğim. <laughs> Öyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmişsiniz. Videomu <laughs> beğenmeyi, gerçekten yorum yapmanızı isterim. Mutlu olurum yorumlarınızda, hype'larınıza, videoyu beğenmenize. Çünkü bazıları şey kanallarını açmadığı için yorum yapamıyor. Ama beğeniyorlar. Onu biliyorum. Yani yorum yapamıyorsanız bile beğenip hype gönderirseniz mutlu olurum. Bir şey istemek de ne kadar utanç verici. Yani utanıyorum hala. Buna alışamadım ama şeye alıştım. Artık daha rahat konuşuyorum. Yani kelimeleri yutmadığımı, ı, ığlamadığımı falan farkındayım. Öyle. Bir de şunu yiyeceğim. Öyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Görüşürüz. Hoşçakalın.